Çok bir görev yapıyorsunuz. Ben, ben biliyorum üyelerinizin içerisinde e, çok cüzi emekli maaşı alıp da ondan bir parça ayırıp da e, çocukların eğitim için bursa destek olan insanlar var. Hatta bunlar çoğunlukta mümtaz insanlar, öyle eller öpülmesi gereken insanlar. Evet.
Alabilir misin kuzucuğum? Bir resim alabilir misin? Şurayı bir alabilir misin?
Bizim yanımızda olduğunuz için, her yemeğimize katıldığınız için bunu annelerden bir hatıra size olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, kıymetli annelerimiz, ben de Maltepe'de sizleri tanımaktan, sizlerin organizasyonlarına katılmaktan çok büyük mutluluk duymaktayım, şeref duyuyorum. Biraz önce Sayın Başkanımıza söyledim. İçimizde, derneğimizde, sadece ilçemizde değil, Türkiye çapında öyle annelerimiz var ki e, cüzi miktarda emekli aylıkları var ama oradan bir miktar ayırıyor. Ülkemizdeki çocukların okuması için, eğitimlerine katkı sağlamak için burs veriyor. Siz de Maltepe Anneler Derneği olarak e, çok sayıda öğrencilerimizin okumasına destek çıkıyorsunuz. Esasında bu yemekler de, bu organizasyonlar da öğrencilerimize daha fazla burs sağlamak için imkan sağlıyor. Ee, ben Maltepe Kaymakamı olarak hepinize yapmış olduğunuz bu katkılardan, desteklerden dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize müteşekkiriz. Sağ olunuz, var olunuz. Maltepe'de, Maltepe Kaymakamı olarak atandığım günden beri Sayın Başkanımız, Dernek Yönetim Kurulu, sizler çok büyük bir ilgi, teveccüh gösterdiniz. Bunun için de teşekkür ediyorum. Her birinize sağlık, huzur, mutluluk dileklerimle saygılarımı sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum. Afiyet olsun efendim.
Ben Aleyna. Anneler Derneği ile muhtarımız Necla Hanım sayesinde e, tanıştım. O beni yönlendirdi. E, geçen yıldan beri e, hem kardeşime hem bana hem her ay burs veriyorlar hem de Ramazan'da destek oluyorlar. E, ama gerçekten bursun ve desteğin daha önemlisi her salı açık oluyorlar ve ben ne zaman gitsem bir çay, bir kahve, yiyecek bir şey varsa yiyecek bir şeyler. Hiçbir zaman oradan elim boş dönmedim ama en önemlisi her zaman anneler beni çok sıcak bir gülümsemeyle karşılıyor ve gerçekten o anne sıcaklığını, şefkatini hissettiriyorlar. Bu benim için çok kıymetli. O yüzden hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Afiyet olsun hepinize. Şimdi bu güzel günde bizleri yalnız bırakmadığınız için sonsuz teşekkürler sizlere. Biliyorsunuz bu büyük cumhuriyetimizin yüz ikinci yılıydı. İki gündür, üç gündür kutlanıyor. Biz de bu yemekle bir kutlama yapalım dedik. Üyelerimize, annelerimize değişik bir gün yaşatmak istedik. Umarım memnun kalmışsınızdır. Biliyorsunuz Kaymakam Bey de bahsetti. Ee, öğrencilerimiz, ailelerimiz, yardıma muhtaç kişiler. Onlara destek çıkmamız için böyle bir yemekleri, organizasyonları daha sık yapmamız lazım. Ayda bir yapmamız lazım. O ayda bir yaparsak gelecek misiniz hepiniz? Söz veriyor musunuz? Bakın unutmayın bu sözleri. Bak şimdi bunlar hanımefendi bir şeye alıyor, kayda alıyor. Dinletirim sonra hepinize.
YouTube'larda yayınlanacak, haberiniz olsun.
Evet, YouTube kanalında da yayınlanacak ayrıca. Bu geceyi yayınlayacak hanımefendi bizim için. Teşekkür ediyorum kendisine de.
Anneler, memnun muyuz? İyi mi? Tamam. Şimdi daha memnun olacaksınız. Sizlere küçük küçük hediyeler hazırladık. Ee, çekilişlerimiz var ve bu numaralarımızı da bilekliklere yapıştırdık. Aynı zamanda bileğinize takacaksınız ve dilek dileyeceksiniz. Cumhuriyet Bayramı dilekleri ne dilerseniz olacak ondan sonra. Biletlerimiz yüz lira. Her bilet hemen boş yok zaten içinde. Hepsi hediye bağlı. Hepsi hediye var içinde. Boş yok. Beğeneceksiniz. Ha, bir tane numara çekeceğim şimdi. Arkadaşlar da o programı hazırlamışlar. Ee, biletleriniz yanınızda mı? Yemek biletleriniz. Evet. Şimdi ben bir numara çekeceğim. Bu bir numara kimin biletine gelirse bir dahaki yemeğimize o kendisi bedava gelecek. Misafirimiz olacak. elli dört numara çıktı. Evet. Bak. Bilekliği takmadan uğurlu geldi. Bak almanla beraber alacak. Tabii tabii. Evet, satışlarımız başlamıştır. Zaten piyangoları da burada görüyorsunuz. Hepinize afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Afiyet olsun.
Ayaklarım yanmasın, yoksa ben sarhoş muyum? Çok mutlu olunca başka
Afiyet olsun.
Evet efendim, buyurun, buyurun.
Misafirlerimiz
Ne güzel bir
Teşekkür
Numaraları istedi.
Ama sizin mahallede eksildi. Çok eksik. Kimse kalmadı.
Köpeklerimiz için.
Tatlıyı yer misiniz?
Sokağa düşmüş ama şöyle.
Bunlar benim can dostlarım. Ve hepsini çok severim.
Evet, evet.
Bunlar kardeşler. Canımın içiler. Hiç beni yalnız bırakmazlar. Karşılıklı.
Gerçekten çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Ne yaptın, buldun mu Dilek? Üyemiz. Öyle mi? Hanım eski üyelerimizden Fatma İyileştilerdi o. Devam ediyor.
Hep birer yapacaktım. Bunlar geri geri aldık bunları. Geri aldık. Aa, olunca da oluyor yani. Bir de yüzük var onda.
Ay bakalım. yetmiş bir kırk yedi. Poşet var mıydı orada? Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel.
Bir tane de kız öğrenci istiyorum sizden. Tamam, kullanıyorsun. Benim de çantam geldi.
Kıymet Hanım bizim kıymetlimiz. Evet, gerçekten.
Abimin eşi, kardeşimin eşleri, danstan arkadaşlarım. Evet. Orada da Pilates'ten arkadaşlarımız. Tamam, sizi tanıştıracağım.
Gönlünüze sağlık.
Tamam. Pilates'te. Oraya mı?
Diyorum ki beni de alır mısınız?
Tabii ki, neden olmasın?
Diyorum ki ahımız gitmiş, vahımız kalmış, ayağımız kalmış.
Evet, şeye söyleyeyim, hoca gelip orada ders versin ya.
Evet, Selen Hanım.
Mat, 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 olur.
mat
Gayet de güzel olur. O da bir etkinlik. Tabii, aynen öyle.
Biz çok memnun olduk. Her şeyinize de.
Evet, biz teşekkür ederiz. Vallahi çok sağ olun. Estağfurullah.
Sen yaşlandın.
Salatan falan geldi mi? He.
Bizleri ağırlayan Mustafa Bey.
Mustafa Bey.
Görüşebilir miyiz Mustafa Bey? Biz de size çok teşekkür ederiz. Güzel Cumhuriyet Gecesi'nde sizlerle beraber olduğumuz için ayrıca teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Şöyle bir teşekkürümüz var size. Bizi anarsınız. Duanızı Evet, şimdi birkaç arkadaşımız var. Bunlara özellikle teşekkür etmek istiyorum. Ve de yanıma çağırıyorum. Çiğdem Hanım.
Çiğdem Hanım.
Hediye Hanım.
Çiğdem Hanım, Bediye Hanım.
Aynur Hanım. Lütfen.
Başkan yardımcım. Benim gidemediğim yere o erişiyor. Benim yapamadığım işleri o yapıyor tabii ki yardımcım olduğu dolayısıyla. Kermeste de çok o günü uğraştılar. Onun için kendisine bir teşekkür belgesini vermek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ne yapsak azdır. Ne yapsak azdır. Bizim derneğimize ne yapsak azdır. Helal olsun çalışanlara, arkadaşlarımıza, başkanımıza, bütün üyelerimize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Sen de sağ ol. Evet, Çiğdem arkadaşım. Arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu yemeği düzenleyen o, yeri ayarlayan o, kermes için koşturan o. Yani onun emekleri saymakla bitmez. Onun için çok vaktinizi almayayım.
Ah.
Ben kendisine bu teşekkürü vereyim. Ve canı gönülden kutluyorum Çiğdemciğim.
Ay çok teşekkür ederim Güzide Hanım.
Evet, biz de kutluyoruz. Sağ olun.
Görevimizi yaptık. Çok teşekkür ederim.
Orası öyle ama bir de gönüllü çalışmak var tabii ki.
Olsun, bu işler zaten gönül işi.
Gönül işi, elbette.
Gönül de yoksa olmaz hiçbir şey.
Elbette, elbette.
Çok teşekkür ederim.
Şengönül Hanım, bu da emekli arkadaşımız.
Aa, buyurun.
Ama bizden ayrılmıyor, bırakmıyor bizleri. Tekrar gene. O gün kermeste çok güzel, o da çalışmış, iyi işler yapmışlar, iyi kazançlar sağlamışlar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bu da senin Gönül Hanım.
Teşekkür ederim. Çok mersi. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim, ben teşekkür ederim. Dilek Hanım bu arkadaşımız, Münevver Hanım bu arkadaşımız. Bunlar da derneğimizin sekreterleri. Yani benim can dostlarım onlar da. Evet, Dilek Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Bu da Münevver Hanım.
Teşekkür ederim başkanım.
Rica ederim.
Sağ olun.
Bunlarla size gaz veriyorum daha çok çalışın diye.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler, sağ olun.
Aynur Hanım.
Geç bu tarafına.
Aynur Hanım da bizim emektarımız. Her kahrımızı çeker. Getir götür işlerimizi yapar. Alışverişlerimizi yapar. Onun için kendisi de çok çalıştı. Üç dört gün devamlı çalıştı. Onun için bu teşekkürü de kendisine veriyoruz. Ve ayrıca gerçekten teşekkür ediyorum. Hiç emeğine acımayan bir arkadaşımız. Evet, son Manolya Yalçın ve Serpil Dağdelen.
Manolya Yalçınsoy'u derneğe geldiğinden beri o kadar çok seviyoruz ki kendisini. Hele Antepli olduğu için o yaptığı içli dolmalar, çiğ köfteler, mercimek köfteleri bizi doyura doyura bitiremedi. Kendisine çok teşekkür ederiz. O da kermesine çok çalıştı üç dört gün beraber. Bu teşekkür belgesi de onun için. Rica ederim. Evet. Muhasebecimiz. Evet. Ee, bu iki arkadaşımız Serpil Hanım muhasebecimiz, Manolya Hanım muhasebemiz, bütün hesabımızı gören bu arkadaşlarımız. Kendilerine de sizin huzurunuzda tekrar teşekkür ediyorum. Daha verimli çalışmalar diliyorum. Bunlardan size gaz veriyorum. Devamı gelsin diyerekten hepinizi öpüyorum efendim. Çok sağ olun, var olun. Evet, müziğe başlayabiliriz. Mustafa Bey, müziği açabiliriz şimdi. Çok teşekkürler, iyi eğlenceler.
Başkanımla dans vermesi şöyle bir.
Münevver.
Gelsin benim, hoşlanıyorum senden.
Hadi gelin.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanların defteri bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal.
Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa Nusret'e selam olsun.